Med dilinin kökeni ve özellikleri birçok yönden ihtilaflıdır. Bu dilde bulunan metinlerin azlığı ve var olanların ise çok az ve sadece birkaç kelime toponimilerin var olması dil bilgisini keşfetmek adına oldukça zordur. Ancak bununla birlikte İran dillerinden eski Kürtçe'yi kullanan, Kürtlerin atalarına çok yakın bir dil kullandıkları muhtemeldir. Nitekim Med dili eski bir İran dilidir ve Azari, Gilaki, Mazenderanca, Zaza-Gorani dilleri, Kürtçe ve Baluchi gibi diğer birçok dili içeren Kuzeybatı İran dil ailesine ait olarak sınıflandırılmaktadır. Grameri hakkında fazla bir bilgi mevcut değildir. Fakat Zerdüştlüğün kutsal kitabı olan Avesta ile önemli fonolojik izoloksları paylaşmaktadır. on beşinci yüzyıldan kalma Ermeni harfleriyle yazılmış bir el yazmasında bulunan Kürtçe dua metni için Med diliyle yazıldığı ifadesi vardır. El yazmasının daha eskiye dayanan orijinalliğinden kopya edildiği sanılmaktadır. Herodot eserinde altı adet Med aşiretinin isimlerini listeler. Deyyokes'in hükmü altında toplananlar yalnız Medya ahalisiydi. Medler çeşitli boylardan oluşmuştu. Buslar, Paretekenler, Strukatlar, Arizantlar, Budiler ve Maglar. Herodot, Medlerin Pers kökenli olmadıklarını Medlerin anlatımıyla şu şekilde belirtmiştir. Maglar, Medler, dedi ey kral, biz de senin hükümranlığının kalmasıyla çok ilgileniyoruz. Çünkü aksi durumda krallığın Persli olan bu çocuğa geçecektir. Bu durumda biz Medler köleleştirileceğiz ve biz ayrı kandan olduğumuz için de Persler tarafından hiç hesaba katılmayacağız. Herodot aynı zamanda Medlerin Perslerle kesinlikle aynı aletlere sahip olduğunun ve olağan giyimlerinin birbirinden farksız olduğunu söylemiştir. Herodot tarafından aktarılan bilgilerden biri de bu Medler eski zamanlarda herkes tarafından Aryanlar olarak anılmış, fakat Kolhisliler Atina'dan buraya geldiklerinde onların isimlerini Medya olarak değiştirmişlerdir. Hattı zatında bu onların da kendilerine verdikleri isimdi.
Medler ve Kürtler, Medlerin Kürtlerin atalarından olduğu konusunda başta erken dönem olmak üzere birçok dönemde tarihçiler ve seyyahlar arasında fikirler vardır. Medler ve Kürtler arasındaki bağı ilk gösteren tarihi belge Karname'de yer almaktadır. Birinci Erdeşiri Papakan, Kürtlere karşı verdiği savaşta Kürt Med Kralı diye bahsetmektedir. Bunun yanında Farsça Gord yani kahraman kelimesinden türeyen Kürt adıyla bağlantısı tartışılan Semitik kaynaklarda Kürden biçiminde çevrilen tanımın günümüz Kürtleriyle ilişkisi bu sebepten kesin değildir. Nitekim Orta Çağ dönem kaynaklarında Hicri beşinci yüzyılda yaşamış olan Ermeni tarihçi Heyton şöyle der. Sonunda Araplar Mısır'ın yönetimini kaybettiler ve Medler, ki onlara Kürtler deniliyordu, Mısır'a egemen oldular. Orta Çağ'da bazı tarihçiler Kürtlere Med demiş, Kürtlerle yapmış oldukları savaşları Med işgali olarak yorumlamışlardır. Med dili tıpkı Kürtçe gibi Batı İran dilleri sınıfına girer. on beşinci yüzyılda yedi dilde yazılmış kutsal bir metinde Medce'de yer almaktadır. Bailey, Henning, Shanitze ve David Neil McKenzie gibi bazı bilim adamları metni incelemiş ve metnin Kürtçe olduğunu iddia etmişlerdir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda birçok tarihçi ve seyyah kitaplarında Kürtlerle Medlerin aynı halk olduğunu iddia etmişlerdir. Medleri başta Kürtler olmak üzere tüm İranilerin atası olarak ele alan görüşler de bulunmaktadır. Rus tarihçi ve dil bilimci Vladimir Minorski, şu anda Kürtlerin çoğunluk oluşturduğu topraklarda yaşamış olan Medlerin modern Kürtlerin ataları olabileceğini öne sürdü. Milattan önce sekizinci yüzyılda bölgeyi işgal eden Medlerin dilsel olarak Kürtlere benzediğini de belirtir. Bu görüş yirminci yüzyılda birçok Kürt milliyetçisi tarafından kabul edildi. Ancak Hollandalı bir bilim insanı olan Martin van Bruinessen, Medleri Kürtlerin atası olarak gören görüşlere karşı çıkarak şöyle diyor. Bazı Kürt entelektüeller halklarının Medler soyundan geldiğini iddia etseler de Medlerin siyasi egemenliğiyle Kürtlerin ilk doğrulanması arasındaki önemli boşlukta böyle bir bağlantıya izin verecek hiçbir kanıt yoktur. Bazı dil bilimsel araştırmalar daha önce ileri sürülen Kürtlerin Medlerin torunları olduğu görüşüne meydan okudu. İran araştırmaları profesörü Gernot Windfuhr, Kürt dillerini Medce'nin alt katmanları olarak temellendirmiş olsa da daha çok Partça diline benzediğini söylemiştir. Kürtçe konusunda bir otorite olan David Neil McKenzie, Kürtçenin Farsçaya daha yakın olduğunu söyleyerek Kürtçenin Farsçadan farklılığı nedeniyle Kuzeybatı İran dili olarak görülmesi gerektiğini savunan geleneksel görüşü sorgulamıştır.
Kaliforniya Üniversitesi'nde tarih profesörlüğü yapmış Wadi Juwaideh, Kürt halkının tanınmış atalarından biri olan Med İmparatorluğu, Kürtler tarafından kurulduğu söylenebilecek harika nasyonel olan tek devlettir. The Cambridge History of the Kurds'e göre bazı Kürt yazarlar Kürtçenin Avestaca ve Medce'den türediğini iddia etmiş olsalar da doğrudan bir Kürtçe-Avestaca bağlantısı İran filolojisinin ilk aşamalarından itibaren Avestaca'nın sınıflandırılması henüz çözümlenemese de geleneksel olarak Doğu İran dillerine daha yakın olduğu kabul edilir. Ayrıca Kürtçenin Medce ile ilişkisi iddiası Minorsky'nin çoğunlukla varsayımsal tarihi kanıtlara dayanılarak savunduğu bir tezdir. Ancak dil bilimsel kanıtlar tarafından desteklenmez çünkü Medce hakkındaki bilgiler son derece sınırlı ve dolaylıdır ve çoğunlukla eski Farsça yazıtlarında bulunan ödünç kelimelerle Kürtçe-Medce bağlantısıyla ilgili olarak her şey mümkün ama hiçbir şey kanıtlanamaz diye belirtir. Ancak eldeki sınırlı veriler bile Kürtçe-Medce genetik akrabalığına karşı deliller sağlamaktadır. Mackenzie bu şekilde Kürtçenin Medyan kökenini reddederek Kürtçenin Medyan dil alt gruplarından erken bir ayrışmayı temsil ettiğini belirten ve Kürtçe ile Farsçanın paralel olarak geliştiğini gösteren bir Kuzeybatı İran dillerinin evrimine dair bir çerçeve çizmiştir. Benzer şekilde Batı İran dillerinin tarihi fonolojisindeki önemli lehçe sınır çizgilerine dair bir araştırmasında Wintour bu gerçeklere dayanarak Kürtlerin medya topraklarına sonradan göçüne ilişkin olarak aşağıda açıklandığı gibi Kürtçenin muhtemelen ne dil bilimsel ne de coğrafi olarak bir medya diyalekti olarak kabul edilemeyeceğini, Azerbaycan'ın modern İran dillerinin ve Orta İran dillerinin medyan diyalektleri olduğunu belirtmiştir. Tevrat Yeremya bölümünden alınma ayet ve bablar. Okları bileyin, ok kılıflarını doldurun. Rab, Med krallarını harekete geçirdi. Amacı Babil'i yok etmek. Rab öcünü, tapınağının öcünü alacak. Babil surlarına karşı sancak kaldırın. Muhafızları pekiştirin, nöbetçileri yerleştirin, pusu kurun. Çünkü Rab, Babil halkı için söylediklerini hem tasarladı hem de yerine getirdi. Ey sizler, akarsuların kıyısında yaşayan, hazinesi bol olanlar, sonunuz geldi, zamanınız doldu. Ülkeye sancak dikin, uluslar arasında boru çalın, ulusları Babil'le savaşma, ön ol hazırlayın. Ararat, Manni, Aşkenaz krallıklarını ona karşı toplayın. Ona karşı bir komutan atayın. Çekirge sürüsü kadar at gönderin üzerlerine. Ulusları, Med krallarını, valilerini, bütün yardımcılarını, yönetimi altındaki bütün ülkeleri onunla savaşmaya hazırlayın. Ülke titreyip kıvranıyor. Çünkü Rabbin Babil diyarını ıssız bir viraneye çevirme amacı yerine gelmeli.
Yeşaya, Daniel ve Ester bölümünde ise Medlerden şu şekilde bahsedilmektedir. Gümüşe değer vermeyen, altını sevmeyen Medleri onlara karşı harekete geçireceğim. Büyüklüğü, kahramanlıkları ve Mordekai'yi her bakımdan nasıl onurlandırdığı Med krallarının tarihinde yazılıdır. Gördüğün iki boynuzlu koç Med krallarını simgeler. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Resmi tarih iyi günler diler.